Evet sevgili dostlar, hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum öncelikle. Gördüğünüz gibi Kayseri, Bünyan'da köprü mevkiinin yakınlarında bulunuyoruz. İşte hemen yanımızda Karadeniz İnşaat'ın evleri, hemen karşıda vergi dairesi, maliye ve bu tarafta da esnaflarımız var. Malumunuz burası Bünyan Devlet Hastanesi'nin ve Kayseri Meslek Yüksekokulu'nun yolu. Peki biz burada bugün ne yapıyoruz diye soracak olursanız, ne yapıyoruz efendim? Bugün önemli bir haberle yine karşınızdayız. Tabii Bünyan'ımızda bazı güzellikler yaşanıyor. Aslında sık sık yaşıyoruz. Birçok işletme haberleriyle doluyuz bugünlerde, dikkat ederseniz. Yani giyim üzerine yeni işletmeler açılıyor. Ondan sonra işletmeler yenileniyor, yatırımlar yapılıyor. Demek ki bu Bünyan'da bir şeyler var. Bu Bünyan'da bir şeyler var, bir şeyler oluyor dedirten bir haber daha. Evet, burada gördüğünüz gibi uzun zamandır bekleniyordu, duyuyorduk, civardan duyuyorduk ve şimdi gördüğünüz gibi Carrefoursa buraya, Bünyan'a geldi ve yarından itibaren de inşallah faaliyetlerine başlayacak. Bu Bünyan'ımız adına güzel bir gelişme, iyi bir gelişme. Bünyan'ın önemsendiğini, ciddiye alındığını ve işletmeler tarafından Bünyan'daki yatırımların değerli bulunduğunu göstermek adına ben sizlere bunu haber vermek istedim. Efendim şöyle bir gezelim. Daha hazırlıklar devam ediyor. Çünkü bu akşam yine böyle hummalı bir çalışma olacak. Öyle gözüküyor. Çünkü resmi açılış daha sonra ama sevgili dostlar, şu anda belli bir süre mağazanın açık kalması gerekiyor. Çünkü eksikliklerin tamamlanması gerekiyor. Daha sonra da resmi açılış olacak. O açılışta yine biraz beraber olacağız. Ben size mekanı biraz göstermek istiyorum. Yani gördüğünüz gibi oldukça ferah bir mekan var. Bir tarafta bazı reyonlar hazır hale getirilmiş. Gördüğünüz gibi bazıları da hazırlıklar devam ediyor. Bu gece de kolay gelsin efendim. Kolay gelsin. Evet, hummalı bir şekilde çalışmalar sürecek. Sevgili dostlar. Evet, reyonları şöyle kısaca bir gezelim ama gördüğünüz gibi hemen burada bir asansörümüz var. Peki asansörümüz ne işe yarıyor derseniz efendim Carrefour'un bir üst katı var. Şimdi biz o üst kata çıkacağız ama ondan önce şöyle birinci katı şöyle bir dolaşalım. Bakın reyonlar dolmaya başlamış. Bütün hazırlıklar sürüyor. Ve Bünyan'da gerçekten ürün çeşitliliği noktasında aradığınız her şeyi bulabileceğiniz Mekanlar oluşuyor. Carrefour'da da bunlardan biri. Evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Evet, burada yine görüntümüz. Kolay gelsin. Merhabalar efendim, merhabalar. Merhabalar. Şöyle reyonları biraz daha gösterelim. Evet, reyonlarımız böyle devam ediyor. Yine içeride bir iç reyonumuz daha var. Evet, iç reyonumuz da burada. Evet, doğrusu Carrefoursa yazıyor. Ve biz efendim bu hummalı çalışmaların içerisinde merdivenden çıkalım. Merdivenden çıkalım üst kata ve size üst katı da gösterelim efendim. Evet, burada da görmüş olduğunuz gibi bir Bünyan manzaramız var. <laughs> Evet, bize böyle cezbeden işte manzara bu. En tepede Ulu Camimizi görüyorsunuz ve Bünyan'ın yukarı mahalleleri. Biz burada kısmen aşağı mahalledeyiz. Düzlükteyiz. Dere kenarındayız. Burası malumunuz olduğu üzere Bük Deresi'nin kenarında. Bünyan'ın yeni çehresi bu mahallelerde oluşuyor. Aşağı mahallelerde oluşuyor. Evet, burada da üst kata geldik. Evet, isteseydik asansörümüzle de gelebilirdik. Bu evet, belli yaştaki insanlarımız için aslında ne kadar elzem bir durum biliyorsunuz. Ve burada genellikle gördüğünüz gibi yani temizlik ürünleri, ev ve aile için gerekli ürünler, reyonlar hazırlanmış vaziyette. Evet, şimdi burada size reyonları gösterelim. Evet. Yani mekan oldukça ferah. Işıklandırma da gayet güzel. Evet. Yani binada sanki bunun için mi yapılmış, öyle bir his de doğuruyor değil mi? <laughs> Evet. Evet, yine temizlik ürünleri devam ediyor üst katımızda. Bazı rafların bu gece dolacağını söylemeliyiz. Bu akşam büyük ihtimal burada hiçbir şekilde boş bir raf kalmayacak. Evet. Şurada da evet, evcil hayvanlar için, ki beni çok ilgilendiriyor biliyorsunuz, evcil hayvanlarla ilgili reyon. Her zaman bir markette en çok aradıklarımız. Hele bir de emekliler olarak bir de indirimimiz varsa, indirimlerle de karşılaşıyorsak ki karşılaşıyoruz. Bakın burada da hemen İndirimli ürünlerden karşımıza çıkıyor. Bunlar da bizim için son derece önemli. Evet efendim, şimdi gerçekten Bünyan'ı önemsemek lazım, Bünyan'ı ciddiye almak lazım. Çünkü bu devasa işletmeler, büyük işletmeler Bünyan'ı önemsiyorsa, Bünyan'da belki de sizin çok iyi bilmediğiniz bazı cevherler olabilir. Yani belki bu memleketteki insanlar hizmetin en iyisine layıktırlar ve bu insanlar gelmişler, koşup gelmişler ve dünyanın yatırımını buraya yapmışlar. O yüzden biz hayırlı uğurlu olsun diyoruz memleketimize, Bünyan'ımıza. İnşallah burada bol kazançlar elde edilsin. Burada şu anda size çok gösteremedim ama yani kaç kişiyiz şu anda? Biz 8-10 kişi var mı?
Şu anda toplam 8 kişiyiz.
8 kişiyiz şu anda. 8 tane Bünyanlıyı gezerken tanıdım.
Evet.
Bu ne demektir? Bu istihdam demektir. Her işletmenin girişi Bünyan'a böyle avantajlar kazandırıyor. O yüzden sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Bünyan'ımıza hayırlı olsun diyoruz. Sevgili dostlar, sevgili izleyiciler.